Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve sıfır, yani sıfır kupa demeyelim de sıfır hiç karakterim yok. Ve kupa yolunda bir, iki, üç tane kasam var. <laughs> C S G O'ya alışmışım. Alışmışım. Kasa diyorum. Kutu. Burada da üç tane kutum var. Ben hiç inanmıyorum arkadaşlar. Böyle o git karakterini üstüne üç kere tıkla da onu yap da bunu yap da falan da filan da inanmıyorum. Ben sadece e, daha ilkokula giderken Brawl Stars oynarken arkadaşlar dili Korece'ye çekmiştim. Ondan sonra bir de sunucuyu başka bir şeye çekmiştim. on iki tane elmas çıkmıştı. Çok mutlu olmuştum. Şimdi inanmıyorum ama ben yine de bir. Şimdi Türkçe değil. Ee, Korece bu. Bu yok, bu değil. Bu evet, bu Kore. Lan dur lan. Lan bir dur. Bakın. Bu Çince. Şu Çince. Bu Japonca. Bu başka bir dil. Bu Kore. Hepsi birbirine benziyor ama Çince'yi Çince'yi ayırmak ayırtmak çok kolay cidden. Şimdi aldık dili Korece'ye. Evet, Kore Kore. yüzde yüz eminim bu Korece. <laughs> Brawl Stars, şuraya bakın, çok enteresan yazılar var. Gelelim şuradan sunucuyu başka bir şey yapalım. Türkiye yapmayalım. Belize, Beligun, Bultan, Munkan. Ya. Neyse, Türkçe kalsın bu Türkiye. İnternetimiz yavaşlar yoksa. Hiçbir şey <laughs> okuyamıyorum şu anda. Hiçbir şeye basmamaya çalışacağım. Arkadaşlar şimdi o zaman ilk önce kupa yolu olarak kupa yolu olarak açmaya başlayalım. İlk kupamızı, ilk kupamızı diyorum. İlk kutumuzu açalım. Hiçbir şey çıkmadı. İtamızı alalım. <laughs> Şey yapıyormuşum. O Nita çıktı falan. <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet, herkeste olan bir karakter. Oha, çok kasıyor. Demek ki dili ne çıktı? Nita'ya ve buna şey çıktı. Hesaplaşmayı alalım. Art beş. Dükkan. Savaşçılar. Ya tamam tamam hadi tamam. Ha, bedava kutu diyor. Oh yeah, bedava kutu geldi. Büyüklensin bakalım. Büyüklensin bakalım arkadaşlar. Açalım. Oha, ne yüklendim be. Kardeşim ne yapıyorsun sen? Oha, kaç saat yükleneceksin? iki üç. <laughs> Bekleyelim mi? Yo yo, ben böyle olmaz ya. Sonuna kadar yüklenir böyle. Gel bakalım Brawl Stars'a.
İnternette bir sorun oldu ya. Evet, internet bir gitti geldi gibi bir şeyler oldu ama bilemiyorum valla. on sekiz falan F P S çekiyorum şu an. Normalde daha yüksek. Bekliyoruz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Demin bir kesit yaşadık. İnternet gitti, ben bağlandım yine internete. Ücretsizim üç üç. Ne kadar zor gene bu ya. Ücretsiz kutu vardı. Ücretsiz kutulardan ne çıktı bize? Hiçbir şey çıkmadı değil mi? Evet, hiçbir şey çıkmıyormuş. Evet, gelelim buradaki kutuyu açalım. Ya ben bunu var ya şimdi ben bunu geri Türkçe alacağım arkadaşlar. Bu nedir, olmuyor ya. Gold'u alalım. Uy, Colt çıktı. Kromatik karakter. Diğer hesabımda bu arada kromatik karakter çıktı. dört tane gizemli, üç tane. Oley, iki yüz jeton. on elmasımızı alalım ilk önce. Oy, on elmas çıktı. <laughs> New. Ne var yine oğlum, ne var ne var? E tamam, yeni yeni ne? Ha tamam, diyorum ki ulan kasadan karakter çıktı, biz mi görmedik? Colt çıkmış. Küçük kutudan başlayalım. Hiçbir şey çıkmaz, ne gözlüyorum var ya. Yine saçma sapan. Bir şey çıktı. El Primo is here. El Primo. dört yazdan üç yazdı. Bir şey çıkmadı. Aa, oo. Hmm, bakalım neler çıkmış. Aa, new bir şey var. Oley. El Rey Primo lan bu da. El Rey Primo. El Rey Primo yazıyor şurada. Hey, yanlış bir şey tıkladım. Yanlış bir şey tıkladım. Bu ne?
Dil hangisiydi? Bu muydu? Oh bak nasıl çok rakibim ama. Hadi yüklensin bakalım. Oyun bir anda akmaya başladı ya. Bir tane karakter çıkardık. Culu ne konuşuyorsun lan? Arkadaşlar diğer hesabım da sadece yedi bin kupa değilim de altı bin dokuz yüz kupayım. Tam altı bin dokuz yüz ama. Bakın Colette var.
Don't touch my scrapbook.
Colette var. Hiç efsanevi yok. Tara var. Max var.
Turbo time!
Jin var. Sprout var. Sonra destansı olarak Bibi yok. B var.
Beautiful.
Pam var.
Let's get scrappy.
Ve Edgar var.
Wow, hardcore, huh?
Penny'e desem var falan filan. Diğerleri ise full dolu. Stu, Ems hariç bütün karakterler var. Yani bu kupa yolundan ve kupalardan, yani kupa yolundan Stu ve Ems hariç bütün karakterler var. Diğerinde ve bu kadar yani. Ama aslında değil yani aldı yedi bin kupaya göre. Yani arkadaşlar şimdi benim bildiğim bir milyonda mı, binde mi, yüz, yüz değil de binde mi, bir milyon mu? Bir böyle çok şanslı ve çok efsane bir hesap çıkıyormuş. İşte o hesap sürekli böyle güzel karakterler falan düşüyormuş. Böyle sürekli böyle. Normal bir insan, normal bir insanda yani çok, bana çok fazla karakter çıkıyor. Ya bana Carl Mega kutudan <laughs> çıktı. Bana bak. Bende daha Carl yokken üç tane gizemli yok. iki tane gizemli, üç tane destansı var. Daha Carl yokken ya. Benim ikinci karakterim Edgar oldu. Bak normalde yani ilk Shelly'yi alırsın, sonra gidersin de Nita'yı alırsın ya. Yok, benim birinci karakterim Shelly, ikinci karakterim Edgar oldu. Yani o kadar şanslı hesaptı ki. Tabii onu ben ücretsiz aldım. Ücretsiz aldım, şöyle dükkana girdim. Oh yeah, ücretsiz bir çıktı, hop hemen aldım. Çıkma oranlarına baksaydık ya önce. Oha, aynı. Sabahkiyle aynı.
Ha, bir insan yüz elli elmas, yüz elli elli tane niye yirmi şey versin ki? Benim iki yüz seksen tane şeyim olsaydı ben giderdim şuradan. Ne bileyim ben. Brawl Pass alırdım ya. Arkadaşlar ben şimdi bu Brawl Pass en yeni çıktığında ben oyunu daha başlamamıştım. Ha daha doğrusu ben oyuna çok çok eskiden başlamıştım. Daha yirmi dokuz karakter vardı. Şimdi kırk beş karakter var. Daha yirmi dokuz karakter var. Başlamıştım. O zamanlar Brawl Pass yok. Böyle şey vardı. Me, hmm, küçük kutu, mega, hmm, küçük kutu, büyük kutu. Mega kutuysa sadece elmaslardan alınıyordu. Şimdi bu Brawl Pass geldi ya, herkes herkes ne herkes ne kutu açıyor, elmas alıyor, yani bu çok güzel olmuş. Yapmaları gereken tek şey bu elmasların yoğunluğunu arttırmak. Mesela her beş rütbede bir tane elmas, hani bir elmas yani bir tane dedim elmas otuz tane falan, yani çok iyi olmaz mıydı? Ben biriktirip Brawl Pass alırdım da onu biriktirene kadar Brawl Pass biter. Yenisini alırdım aynen. Ve ne bileyim böyle bazen teklifler geliyor. Leon al iki yüz ve ne bileyim Crow al yüz, onun gibi bir şey alırdım. Yani bir insan niye iki yüz seksen tane iki bin altı yüze versin? Yani her kutu açtığına yüzde yüz garanti çıkıyor sana. Eskiden bir de böyle bir olay. Hmm, küçük kutular var ya, hani savaş kutusu. Hmm, onlar e, şimdi onlardan sonra çıkıyor böyle karakter, nasıl diyeyim. Tıklıyorsun mesela üç yazdı veya dört yazdı, öyle aç, öyle çıkıyor karakter. Eskiden karakter çıktıysa bir kere böyle dönüyordu. Sadece bir tane şey alıyordun, o da karakter, başka hiçbir şey almıyordun böyle. Savaşlarında çok güzeldi o zamanlar tabi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olup paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Hazırsınız o zaman. <laughs> Görüşürüz, bay bay.